Hayırlı sabahlar diliyorum. Öncelikle Kurban Bayramı'nın bugün dördüncü günü. Sizi ailelerinizle beraber, sevdiklerinizle beraber sağlıklı, sıhhatli nice bayramlara erişmenizi diliyorum öncelikle. Dördüncü günü tüm mesai arkadaşlarımız burada yok ama mesaiye giden arkadaşlarımızla bir bayramlaşalım diye bir araya geldik. Tabii çok zor bir süreç geçirdik. Yaklaşık 15 gün önce ilimiz çok yoğun bir yağış aldı. Bundan kaynaklanan bayağı sıkıntı ve sorunlar yaşadık. Altyapıda bayağı bir hasarlarımız oldu. Sizler arkadaşlarımız gerçekten mesai mefhumu gözetmeden büyük bir özveriyle 15 gündür çalışıyorsunuz. Bugün de bayramın dördüncü günü. Çalışalım dedik. Hepiniz geldiniz. Ben öncelikle bu çalışmalarınızdan dolayı ayrıca da size teşekkür ediyorum. Yalnız şunu burada ben saha amirine, diğer arkadaşlara da iletiyorum. Yani bayram günü, bugün bayram günü ailenizden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan fedakarlık ettiniz. Yani bayramlarda, pazar günleri, cumartesi günleri, pazar günleri zorlama yapmıyorum. Gerçekten ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla programınız olur, düğününüz olur, nişanınız olur, başka bir etkinliğiniz olur. Bu tip etkinlikleri programlayanları yani mesaiye davet etmiyorum. Bunu da size birebir iletmiş olayım. Çünkü onlarla da zaman ayırmanız gerekiyor. Yani her cumartesi, her pazar devamlı mesaiye zoraki bir davet olmuyor. Bunu bilmiyorum, size iletiyorum arkadaşlar. Birinci ağızdan duymanızı isterim. Eksikliklerimiz var. Siz de sahadasınız, bunu görüyorsunuz. Biraz daha sizden fedakarlık bekliyoruz. Nasıl yapmayı düşünüyoruz? İşte bugün dördüncü gün, yarın idari izin, öbür gün idari izin, 15 Temmuz ve cumartesi günü de dahil hep beraber birlikte çalışalım diyoruz. Ama bunu şöyle sizin isteğinize bırakıyoruz. Programımız olur, başka bir yere gidecek olursunuz, çocuklarınızla bir zaman ayıracak olursunuz. Bu tip arkadaşları ayırdıktan sonra çalışmak isteyen arkadaşlarla mesai yapalım. Tabii sizin mesailerinizi, bayramda vermemiz gereken ödemeleri de zaten ödemek şartıyla. <clears throat> Bunun dışında tabii bir araya geldik. Kısa bir şey yapacağız, bayramlaşma yapacağız. Sizin sıkıntınız, bir sorunuz varsa geçenki toplantıdan bu yana hızlı bir şekilde onları da dinleyebilirim. Her zaman gene söylüyorum, konu açıldı. İş sağlığı ve iş güvenliği her şeyin önünde. Bak bir arkadaşımızı kaybettik. Peki kaza hani her zaman başımıza gelebilir, bizim de başımıza gelebilir ama gene de güvenliğimizi alalım diyoruz. Ben devamlı üstteki yöneticilere bunu söylüyorum. Bizim